sevgilim. Ben şimdi büyük bir kente seni düşünmekteyim. Elimde uçuk, mavi bir kalem. Cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünde. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz, ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz çiçekler, çiçekler. Su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencerede suyu koyduğum deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. Gül ve coşkun bir gün ışığı dalanmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz. Kordur ıssız. Banyoda havlular yalnız. Mutfak dersen dar beden pis. Çiti orada duruyor. Ekmek kutusu boş. Vantilatör soluksuz. Allah tozlu. Giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memon oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki, açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desem sessiz. Tabure sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni. İçeri girmeni. Senin elinin değmesini. Gözünün dokunmasını. Ve her şey tekrarlıyor. Senin nice sevdiğini.